Hangi Müslümanı öldürdü?
Evet, arada sorulara bakıyorum.
Suriye'de.
Hani hakikaten tam ikiye bölüm. Fakat izleyici muhtemelen hani zaplıyor mesela, yeni gelmiş. Tam Yusuf Kaplan'ın konuştuğu kısma denk gelmiş mesela. Diyor ki Doğu Perinçek'i hiç konuşturmuyorsunuz. <laughs> Veya başka biri zaplıyor. Tam Doğu Perinçek'in konuştuğu yere denk gelmiş.
Onlar yandaşlar, <laughs> yandaşlardı.
Tamam mı? Hep Doğu Perinçek konuşuyor, Yusuf Kaplan'ı konuşturmuyorsunuz. Lütfen programın bütününü izleyin ki yani bir kısmını tanık olmayın. Her ikisi de olabildiğince konuşuyor.
Herkes konuşuyor burada.
Yusuf Kaplan sözü kesilmeden konuşsun. Doğu Bey'i dinlemek istiyoruz. Tamam. Her ikisini de dinleyeceksiniz. Çağrı Erhan'ı da, Gürkan Zengin'i de.
Burada söz kesilme gibi bir durum olmadı.
Yok. Burada bir tartışma var.
Yani güzel müdahaleler güzel, yerinde, kibarca.
Tartışmayı da evet, yerinde müdahaleler. Bir sempozyuma, panele çevirmeden iyi bir tartışma şeklinde gidiyor. Hemen şu mesela daha arada, şimdi izleyicilerden bir tanesi Gürkan Zengin'e itiraz etmiş. Yani Kasım Süleymani konusunda Irak'ı dar etti ama diyor, şimdi mesela kimisi diyor ki şimdi İran'ın suikastla öldürülen ve İran için çok önemli olan bir askeri isimdi Kasım Süleymani.
Bak, tüm general.
Kimisi diyor ki kahraman Kasım Süleymani, direnişin kahraman ismi Kasım Süleymani. Kimisi diyor ki Müslüman katili kasap Kasım Süleymani. Şimdi bu iki görüşte şu an Türkiye'de var, izleyicilerimiz arasında var. Muhtemelen bu masada da bu farklılık var. Yani o anlamıyla mesela İran'a bakışa da bir yansımadır bu. Yani kahraman Kasım Süleymani mi, kasap Süleymani Katil diyorsunuz mesela.
Katil. Tabii, aynen.
Sayın Perinçek?
Şehit.
Şehit.
Hepimizin şehidi.
Yani 180 derecelik bir fark.
Yani oradaki mazlumların kanını unutmayalım.
İran'ın kılıcı.
İran'ın kılıcı.
Bizim kılıcımız değil, İran'ın kılıcı.
Güzel.
İran için mücadele etmiş biridir. Amerika ile de İran adına mücadele etmiş biridir. Amerika ile mücadele ederken bir itirazımız yok. Amerika bölgeyi parçalamaya çalışan bir aktör. Ama Kasım Süleymani'nin Türkiye açısından baktığın zaman da çok da matah biri olmadığını da söylemek lazım. O konjonktürde öyleydi. Yani o izleyiciler konuşurken, görüş beyan ederken falan burada da aynı şey geçer. Konjonktür. Yani Doğu Bey işte İran'ın, Suriye'nin Türkiye'ye yönelik hatalarını ne yapacağız? Mesela bunu söylemedi. Yani bu Suriye, İran PKK'ya karşı Türkiye'nin canını az mı acıttılar? Bunları biz biliyoruz. Niye? Belli jeopolitik mücadeleler, kavgalar tamam ama ben diyorum ki bu dönem yani oyun değiştirici şeyler oluyor artık. Artık hepinize, hepimizin varlığına varoluşsal tehditte bulunan yeni bir durum var. Yani zincirlerinden boşalmış bir biçimde kontrolsüz bir aktör bölgeyi tarumar ediyor. İsrail'den bahsediyorum.
Tabii.
Artık bu noktada birbirinizin ayağına basmaktan vazgeçip Ne yapmaya çalışıyorlar? Türkiye İran'ı parçalamak mı istedi? Hayır. Suriye'yi de parçalamak istemedi. Suriye Türkiye'yi ne yapmak istedi? Yani bu değil. Daha büyük bir şey var. Bu yeni bir durum ve artık bırakın birbirinizin ayağına basmayı ve bölgesel işbirliğine girin. Bu aklı gösterebilecek mi? Benim merak ettiğim bu. Kürt devleti meselesi. Burada turnusol kağıdıdır. Belirleyici olan odur. O anlamda Doğu Bey'e katılıyorum. Bir Kürt devletinin stratejik bir amacı var. İşte Kürt devleti bu bölgede hem İran'ı, hem Irak'ı, hem Suriye'yi, hem Türkiye'yi destabilize edecek, istikrarsızlaştıracak bir aktör olarak, bir kukla yapı olarak İsrail, ikinci İsrail deniyor ya, odur. Ve bütün bölge ülkelerini Türk, Arap ve İranlı unsurları kontrol etmek üzere inşa ediliyor bu bölgede. Buna karşı durmak, gelecek olan nokta bu, geleceğimiz yer bu. Buna karşı durmak bu dört ülkeyi de birleştirebilecek temel bir durumdur. Buradan hareket ederek belki birlikte bir şey yapabilirler. İsrail'i durdurmanın da yolu budur. Bölgenin parçalanmasını, daha fazla parçalanmasını engellemenin de yolu budur. Bu anlamda işte Kasım Süleymani kahraman mıydı, katil miydi? Bu tartışmalar ancak sürece zarar veren tartışmalar. Geçmişi bir kenara bırakmak, geçici de olsa yine bir jeopolitik mücadeleye vakti zamanı gelince belki girerler, belki girmezler, girmesinler. Çağrı Hoca'nın sözünü ettiği gibi bir takım mutabakatlar oluşmalı artık. Konferanslar, şunlar bunlar neyse ne. Ve bu farkındalıkla bölgeyi, o ona itiraz ediyor.
Doğu Perinçek konferans olmaz, kılıç diyor.
O daha sert.
Konferansa karşı değilim de kılıçsız barış sağlanmaz.
O daha sert.
Kılıçla sağlanmayan bir tane bana barış gösterin.
Türkiye yavaş hareket ediyor. Onu görüyorum.
Yani Lozan Barışı'ndan tut da dünyadaki bütün barışların arkasında kılıç vardır tabii.
Silahla güçlü olur. Hele bu bölgede. Hele bu bölgede. Türkiye'nin Doğu Bey'in arzuladığı kadar hızlı hareket etmediğini ben de görüyorum. Bekliyor. Kürecik, başka şeyler falan alınabilecek çok tedbiri var. Mısır'ın alması gereken tedbirler, İran'ın, Şam'ın, Ankara'nın alması gereken tedbirler var. Bunlar zamanlıca, eş zamanlı olacak ve yeterince hızlıca yapılmıyor. Bir takım bağlantılar var, angajmanlar var, bekleme var, görme var, bakalım nereye gidecek duyguları var. Bu hesapları devletler herhalde bizlerden daha iyi yaparlar. Ama iyi de yapmaları lazım. Yani zamanlama hatası yaparlarsa bunun da çok ciddi riskleri olacaktır.
Mesela
Yani bir şey atladık, onu söyleyeyim.
tabii.
Yani Türkiye'nin yani sanki hiçbir şey yapmıyormuş gibi değil. İlk günden itibaren en yoğun hem insani yardımlar manasında hem diplomasi manasında çaba içerisinde olan bir ülke. Ama geçen hafta çok çok önemli bir iş yaptı ve soykırım davasına müdahil oldu. Biliyorsunuz soykırım davasını Güney Afrika açtı. Mandela zamanından beri Güney Afrika'nın, onlar da apartheid'den çok çektikleri için bu İsrail'in apartheid'ine karşı Filistin halkıyla bir dayanışması vardı. Arafat'la Mandela iyi arkadaşlardı, dostlardı. Ve işte o ülke Güney Afrika kalktı, İsrail'e karşı bir dava açtı. Türkiye bu davaya müdahil oldu.
Bakın bu çok önemli. Bu Türkiye içerisinde de bir kırılma noktasıdır. Dışişleri içinde de bir kırılma noktasıdır. Bilerek ve açık ve net söylüyorum.
Ne anlamda dışişleri için
Bunu engellemeye çalışan diplomatlar olduğunu, bunu engellemeye çalışan bürokratlar olduğunu ben biliyorum.
Tabii. Var.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın net talimatı olmamış olsaydı Türkiye bunu yapmayacaktı, yaptırtmayacaklardı. Hala kendisini Batı'yla, Batı zihin dünyası içerisinde konumlandıran, aman ha biz bu işe bulaşmayalım.
Soğuk Savaş kafası devam ediyor devletin bir sürü biriminde.
Soğuk Savaş'ın ötesinde Cemil Meriç'in deyişiyle Batı taklitçiliği üzerinden, yani bizim mustagriplerimiz var bir de, müsteşrikler var ya orada. Ve bu Batı özentileri, mukallitliği üzerinden kendini tanımlandıran, bunun en güzel karikatürize edilmiş hali Reşat Nuri. Çalıkuşu'nda biliyorsunuz bir şeyin, Feride'nin bir hocası var, müdür. Avrupa, Avrupa diye böyle telaffuz ederek. Bu işte. Ve Türkiye bunu kırdı. Bu bizim kendi zihin dünyamızda da bir eşiktir, bir atlamadır.
Bir eşiktir diyorsun.
Dedi ki biz kardeşim bizi korkutamazsınız. Yok efendim bizim önümüze de Ermeni soykırımını getirirler bilmem. İşte bak Doğu Perinçek orada. Nasıl bir mücadele verdiğini bütün Türkiye gördü.
Talat Paşa davası.
Ama mücadelenin sonunda kazanan taraf oldu. Çünkü tarihi belgelerle hareket ediyordu. Tarihi gerçeklerle hareket ediyordu. Kalktı gitti İsviçre'de yürüyüşünde yaptı. Ha? Ve dedi ki kardeşim bu soykırım falan değildir. Ne derseniz deyin. Galile'nin dediği gibi dünya dönmeye devam ediyor. <laughs> Bu kadar.
Peki.
Dolayısıyla biz burada bir eşiği atladık. Bundan sonra ister Ermeni soykırım bilmem iddiası desinler, ne derlerse desinler, bir apartheid vardır burada. Bir soykırım vardır. Bir insanlığa karşı suç vardır.
Evet.
Türkiye'de burada Filistin halkının sonuna kadar yanındadır.
Geçen hafta Devlet Bahçeli'nin Kudüs Paktı açıklamasıyla Hakan Fidan'ın Mısır seyahatlerini de böyle bir bu bölgesel işbirlikleri, bölgesel buluşmalar örülüyor mu acaba diye de
Oluşuyor, oluşuyor. Tuğla, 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 tuğla oraya doğru gidiliyor.
bakmak lazım.
Gidiyor. Filiz Kurt öğretmen, iki kişilik program değerleri niye çağırdınız? Buyurun, Gürkan Zengin ve Çağrı Erhan konuşuyor. Gürkan Zengin ve Çağrı Erhan'ı çağırmadık efendim. Gürkan Zengin ve Çağrı Erhan Gerçek Fikri Ne programının ev sahipleri, program partnerleri, konuklarımız Sayın Doğu Perinçek ve Sayın Yusuf Kaplan. Yani haftaya belki Sayın Perinçek ve Yusuf Kaplan olmayacaklar ama Çağrı Erhan ve Gürkan Zengin yine olacaklar. Çünkü kendileri ev sahibi buradalar. O anlamıyla da bir ev sahibi şeklinde hem soruları soruyorlar hem tartışmalara katılıyorlar. Hayli sayıda soru var. Şimdi şöyle mesela Haniye suikastından sonra Hamas bir tercih yaptı. Yani kendi yeni liderini belirledi. Yahya Sinvar. Yahya Sinvar Gazze'den bir isim. Yani gerek Halit Meşal, gerekse suikaste kurban giden Haniye Gazze içerisinde, Gazze merkezli, Gazze dışarısında, Filistin dışarısında görevlerini sürdürüyorlardı. Ama bu sefer tercih Gazze içinden oldu, Filistin içerisinden oldu ve işin yani siyasi kısmından da çok silahlı kısmına çok hakim, çok uzun süre cezaevinde kalmış. Ve burada da çeşitli senaryolar da gündeme geldi. Kimisi dedi ki Sinvar aslında Hamas'ın iyice İran'a yanaşmasına sebep olacak dedi. Kimisi 22 yıl boyunca İsrail cezaevlerinde yatmış, beyin ameliyatını İsrail gerçekleştirip hayatını kurtarmış. Yani alttan alta şöyle, Mossad'ın cezaevinde devşirdiği bir radikal geldi Hamas'ın başına koydular diye bunu <laughs> İsrail'e yoranlar oldu. Tam tersi barış istemeyenler onu koydu, o bir şahin diyenler oldu. Bu anlamda Sinvar üzerinden de bir spekülasyonlar meselesi oldu. Diğer taraftan Mahmut Abbas Türkiye'ye geliyor. Filistin'de bir Mahmut Abbas gerçeği de var. Biliyorum sosyal medyada siz itiraz ettiniz. Mahmut Abbas olmamalıdır dedi.
Tabii.
İtiraz ettiniz. Bu anlamda mesela Filistin'in temsiliyeti konusunda Filistin'i, Gazze'yi değil sadece, Filistin'i Mahmut Abbas mı temsil eder?
Hatta
Bu saatten sonra Yahya Sinvar mı temsil eder? Türkiye bu temsiliyetler konusunda eğer bir ağırlığı varsa, bir ağırlık koymak isterse bir ağırlık koymalı mıdır? Yoksa bu Filistin'in dengelerine, iç işlerine karışmak, müdahale etmek saygısızlık mıdır? Ne dersiniz?
ya bu şık bir soru gerçekten. Yani bir şekilde Filistin'in haklarına bir şekilde nezaketen saygı göstermek gerekir. İlkesel olarak böyle bakmak gerekir. Ama gerçekte Filistin ne kadar temsil ediyor tartışılabilir. Yani bir şekilde İsrail'in, Amerikalıların güdümünde bir adamdan bahsediyor. Çok özür dilerim söyleyeyim. Yani beni meclisten çağırdılar, davet ettiler. Yarınki şeye, yarın ve öbür gün mü? Meclisteki konuşmaya.
Daha var, evet.
Daha var, biraz daha var.
Birkaç gün sonra.
Kaç gün sonra.
14 Ağustos'ta gelecek.
Ben dedim gelemem. Yani böyle bir şey yok.
16 Ağustos'ta, 15 Ağustos'ta konuşacak.
Yani olacak iş değil yani. Ben adam protesto etmişim Türkiye'ye meclise getirilip konuşturulmasını. Gidip orada seyredeceğim yani. Böyle bir şey.
Belki ikna olmanız için çağırmışlardı sizi.
Süper. <laughs> Yani o yüzden protesto ediyorum. Güzel espri. Şimdi ben şöyle bir cümle kurayım. Biz aslında kendimizi küçümsüyoruz. Yani Türkiye biraz önce laf arasında geçti. Türkiye, Türkiye'den daha büyük bir yerdir. Daha fazla bir yerdir. Yani Türkiye'nin sınırları sadece Türkiye'den ibaret değildir. Türkiye'nin kültürel sınırları, Bütün medeniyet coğrafyasına yayılır. Üç kıtaya yayılır. Yani Kafkaslardan ta Doğu Türkistan'a kadar kültürel sınırlarımızdır bizim. Yani ta Yemen'e kadar, Kırım'dan Yemen'e kadar. Biz buralarda güvenliği sağlayamazsak kesinlikle Türkiye'nin geleceği tehlikeye düşer. İslam dünyasının geleceği tehlikeye düşer. Bölgenin geleceği de tehlikeye düşer. Yani o yüzden ben şunu söylüyorum. Yani bir şekilde İran'ın bölgede büyütülmesi bölgenin kan gölüne dönüşmesini sağlıyor zaten. Bunu görüyoruz. İran ve İsrail bölgede güçlendikçe bölgedeki kan gölü kontrolden çıkıyor. Türkiye bölgede büyürse, bakın İran'ı Osmanlı coğrafyasına yerleştiriyorlar. Bunun altını çiziyorum. İran'ı kesinlikle o.
İran yayılmacılığı dediğiniz bu mu?
İran'ı Osmanlı coğrafya, yani Türkiye'yi bir şekilde tarihten uzaklaştırmak istiyorlar. Vay işte Türkiye, ya çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Doğu Perinçek'in, Doğu Bey'in söylediği şey, yani Türkiye Batı İttifakı'nın üyesi, Amerikan bilmem ne çıkarlarını sağlıyor falan filan.
Peki Sayın Kaplan, İran bu şekilde genişlemese,
Tam öyle değil. Tam öyle değil ama eleştireceğiz onları.
Geleceğim.
İran sizin tabirinizle bu şekilde genişlemese, kendi doğal sınırı neyse, oraya doğru gelecek olan Türkiye midir?
Oraya çekilse.
Peki Türkiye oraya doğru genişler mi? Osmanlı'ya doğru genişler mi?
Bak bu güzel bir soru. Çok nefis bir soru. Benim söylediğim şey oydu zaten. Yani bir şekilde şunu söylüyorum ben. Yani herkesin bir şekilde kendi doğal tabii coğrafyasına çekilmesi lazım. Amerikalıların def olması lazım. Rusların def olması lazım. Çinlilerin def olması lazım. Tamam mı?
Türkiye'nin bu anlamıyla doğal coğrafyası neresi size göre?
Fransızların, İngilizlerin bütün sözünü ettiğim kültürel coğrafyası. Yani kültürel coğrafyası. Yani
Yani misak-ı millinin ötesinde bir coğrafyası mı vardır Türkiye'nin?
kültürel coğrafya.
Hı hı.
Yani onun adına kültürel coğrafya diyorum. Yani dolayısıyla Amerika'nın bir kültürel coğrafyası yok mu? Var. Yani Çin'in yok mu? Var. Yani dolayısıyla Rusya'nın da var. Yani bu coğrafyalar çakışabilir. Bir şekilde örtüşebilir. Ama Türkiye dünyada dün olduğu gibi yarın da barışın, huzurun ve hukukun teminatıdır. Yani bu çok önemli bir şey. Türkiye biterse dünya biter. Yani bir şekilde Türkiye'yi burada kendi sınırları içine hapsetmek, yani oraya hapsetmek, <clears throat> Anadolu Yarımadası'na hapsedilmiştir Türkiye. Bunun altını çiziyorum. Bu buradan çıkmak zorundayız. Yani en azından kültürel olarak bizim, yani benim ta şeye kadar, Sahra'ya kadar uzanmam lazım. Kültürel olarak. Başka türlü güvenliği, barışı ve huzuru sağlayamaz. Bu mümkün değil. Amerikalılar sağlayamaz bunu. Ruslar sağlayamaz. Yani adamlar, şunu söylüyorum ben. Bölgede çok önemli bir şey. Çok özür dilerim. Yani Kuzey Afrika'da, ne bileyim Orta Doğu'da, Kafkaslar'da, Balkanlar'da herhangi bir ülke dışarıdaki süper güç diyebileceğimiz veya potansiyel süper güç diyebileceğimiz bir ülkenin müdahalesi olmadan ayakta duramaz. Bu mümkün değil. Yani bir şekilde Afrika'nın ayağa kalkabilmesi için, Balkanların, Orta Doğu'nun bir şekilde toparlanabilmesi için O bölgeleri, bütün coğrafyaları toparlayabilecek entelektüel güce
İran'ın varlığı şu an Türkiye'nin bunu yapmasına engel mi oluyor?
engeldir. Yani onun için çıkarıyorlar zaten.
Engeldir.
Onun için İran, bakın Türkiye'de darbe yapıyor adamlar ya. Türkiye'de PKK belasını başımıza bela diyorlar. Türkiye Batı İttifakı'nın bir üyesi, Batılı kurumların üyesi, OECD'nin üyesi, bilmem ne falan Avrupa Birliği'ne girmeye çalışıyor. Türkiye'de darbe yapıyor adamlar. Bir sürü darbe oldu. Askeri darbelerin hepsinin gerisinde bizim müttefik olduğumuz NATO üyeleri var değil mi?
Evet. Ama siz İran diyorsunuz.
Ama bakın yani burada ama işte bu büyük oyun bu.
12 Mart, 12 Eylül, 15-16 Temmuz
Bence bunu görün.
Siz Türkiye'deki
Bakın bu çok
buralarda İran mı var?
15 Temmuz darbesinde İran'ın memnun olduğunu mu düşünüyorsunuz mesela?
kesinlikle memnun değil. Memnun tabii. Tabii bayram yaptılar.
Memnun mu?
Tahran'da gösteri yaptılar. Gürkan Bey yapma ya. Tahran'da sevinç gösteriler yaptılar. Onu hatırlamıyor musunuz?
Yani Türkiye'de Fethullahçıların Amerika adına hakim olması İran'ı memnun
Tabii darbe yaptığında Tahran'da.
Ya bakın
eder.
Tabii tabii tabii.
Fethullah'ın en büyük düşmanı, bakın
Neden? Nedeni şu. Nedeni söyleyeyim. Yani bir medeniyet gücünü temsil ediyor.
Fethullah ne dedi?
Ama cümleyi kurayım.
Cennete giden yol İran'dan geçse ben o cennete gitmem dedi Fethullah Hoca.
Ya bu işte Acem oyunu bu.
Fethullah Hoca İran düşmanıydı.
Ama bakın şu Acem oyunu diye bir şey var.
Yani bakın.
Yani takiye diye bir şey var.
Acaba o da Fethullahçıların durumu bu ama.
Ama onlar da takiyeci. Takiye yapıyorlar.
Yok efendim.
Takiye çok en büyük siyasi şeylerinden birisi, enstrümanlar, asetlerinden birisi adamların. Yani sizinle başka türlü konuşuyor, İngiliz gibi. Gidiyor başkalarıyla başka türlü konuşuyor. Bunu biliyoruz biz.
Benimle konuşurken söylemiyorlar bunu. Fethullahçıların hani Gladio, bakın Fethullah örgütü Gladio.
Siz ne derken genel anlamda söylüyorum. Sizi kastetmiyorum canım. Ama cümleyi bitirmem ben.
Pardon, buyurun.
Ya benim söylediğim şey şu. Yani bunu göz ardı etmeyelim. Yani bir şekilde Türkiye bizim elimizden alındı. Bu ülke
Sizin söylediğiniz bu cümle şöyle ifade edilirse yanlış mı olur? Türkiye'nin genişlemesi için İran'ın küçülmesi lazım mı demek bu sizin söylediğiniz?
doğal coğrafyasını çekilmesi lazım. Ben onu söylüyorum. Yani İran doğal coğrafyası neresi belli. Yani kalkar da sen bir şekilde Türkiye'den boşalan coğrafyaya İran'ı yerleştirirsen bölgenin yüzyıllar sürecek savaşlara gebe olmasını hazırlarsın.
Bu projeyi bir tek bu projeyi bir tek Amerika, bakın Eren Bey, bu
Bu anlamıyla rakip mi, dost mu sorusunda rakip kısmının altını çiziyorsunuz, öyle değil mi?
Ya o zaman İran,
projeyi cevap versin Yusuf Bey. Bu projeyi bir tek Amerika ve İsrail destekler. Yani
ya Türkiye'nin bölgeye yayılmasını.
hayır, İran'ın doğal coğrafyasına çekilmesi ve Türkiye'nin orayı işgal etmesi projesinin efendim, yayılması diyelim.
İşgal değil, işgal değil. Kültürel olarak.
Yani ben işgal diyorum ama hadi nesnel konuşalım. Ama İran'ın doğal coğrafyasına çekilmesi ve o boşluğa Türkiye'nin girmesi planını dünyada Amerika ve İsrail'den başka biraz da Avrupa destekler.
O zaman şöyle, yani bunu, yani İran'ın buraya yerleşmesi doğal, Türkiye'nin baksana Suriye'ye yerleşiyor, Irak'a yerleşiyor, Yemen'e kadar yerleşiyor.
Yani siz burada Amerika ve İsrail nereye yerleşiyor? Ama Suriye çağırıyor onu Amerika'ya.
Bu doğal. Bu doğal ama. Size göre doğal.
Doğal değil. Bakın ama Türkiye'ye yararlı.
Hayır öyle söylüyorsunuz ama.
Yani Niye?
Ya burası benim coğrafyamdı ya. 100 sene önce benim coğrafyamdı.
Sen girme, sen orada Amerika ile beraber orayı parçalamaya çalışırsan ama sen o eski tarih yani o, ben şimdi yakın tarih söylüyorum.
Ha, ben parçalamadım. İngilizler parçaladılar. Yani hayır hayır, bu önemli ama eski tarih olur mu?
Yani 2010'dan sonra Suriye'nin parçalanmasında bizim o zamanki başbakanımız ondan sonra çıkıp
Konteksini atlamayalım. Ya bunlar sonuçlar yani. Kaçınılmaz sonuçlar bir şekilde.
yani neyse ama
Hayır, yani bir şekilde benim de katılmadığım yerler var orada.
Bir şey sorayım size.
Size katıldım. Tabii.
Amerikalıların Kürt devleti kurma çabalarından eminiz herhalde. Burada bir görüş farklılığı yok.
Tabii ki. Kesinlikle. Kesinlikle. Tabii.
Burada kurulacak Kürt devletinin İran içinde bir stratejik tehdit olduğunu görmüyor muyuz?
Tabii görüyoruz.
Ve
Görüyoruz ama şöyle bir şey var. Bir şekilde İran'ın yani onunla başa çıkacağını tahmin ediyorum. Yani bir şekilde yani İran'ın, yani çünkü asıl tehdit bize olacak. Yani oradaki tehdit Türkiye'ye dönük bir tehdit var. Yani Türkiye'yi parçalamaya dönük bir tehdit var.
ama Türkiye yıkılırsa,
Yani İran'ı parçalayacak bir tehdit yok. İran'da eyalet sistem var biraz da. Biraz da oradan kaynaklanan bir şey var.
bakın Türkiye yıkılırsa İran ayakta duramaz. İran devletinin yönetimi, ben İran devletiyle en yüksek düzeyde görüşen bir arkadaşınızım. Yani daha bir süre evvel İran'daydım. Cumhurbaşkanı yardımcısıyla en yüksek düzeyde insanlarla görüştüm defalarca. Burada da her Ramazan'da beni İran Büyükelçileri davet ederler falan. Hepsi şunun bilincindedir. Yani Türkiye Atlantik sistemi tarafından ele geçirilirse İran ayakta duramaz. Bu Türkiye için de geçerli. Yani bu iki ülke birbirlerinin sırtlarını dayamış ve birlikte olmak mecburiyetinde olan ülkelerde. Biri gitti mi öbürü zor durur. Yani bunu idrak etmemiz lazım. Onun için
Ama İran'ın PKK konusunda ne kadar büyük tezgahlar çevirdiğini görmüyor muyuz?
bakın şimdi onlar yanlış bakın.
Türkiye'nin altına ocak.
Şu, hayır, yanlış derken
Yanlış olur mu ya? Yaşanan şeylerden bahsediyorum.
yapılması yanlış.
yapılması yani. Şimdi bakın.
İran'ın da mı PKK'ya desteği söz konusu?
Çok acayip hem de.
Ya şimdi şöyle bakın, o dönem şuydu.
Tabii. YPG'yi destekliyor şey.
Türkiye Turgut Özal döneminde Suriye'deki isyanları destekledi Hama'daki.
Ya Amerikalılar da YPG'yi destekliyor, İranlılar da YPG'yi destekliyor, Çinliler de YPG'yi destekliyor, yani Ruslar da YPG'yi destekliyor.
Bakın Hama'daki, Humus'taki, yok efendim. Çinliler YPG'yi nasıl destekliyor lütfen yani. Yani Hama, Humus'taki isyanları Turgut Özal destekledi. İhvan-ı Müslüm'ün isyanlarını. Ondan sonra o devletler de Türkiye'ye karşı PKK kartını koyuyor. Ben bunu doğru yaptılar şeklinde söylemiyorum. Yani bölgedeki devletler birbirleriyle birbirlerinin içine kendi teröristlerini sokarak böyle bir dönem yaşadık. Ama şimdi o dönem aşıldı. O dönem arkada kalıyor. Bunu görmemiz lazım. Mesela Suriye PKK'yı vesaire kullandı ama niye kullandı? Ben hak verdiğim için söylemiyorum. Turgut Özal'lar da Suriye'deki Hama Humus isyanlarını destekledi.
Geçmişte İran PKK'yı destekledi o dönemde diyorsunuz.
Yani tam yani hoş gördüğü, şey yapmadığı, varlığından memnun olduğu bir dönem oldu. Sebebi ne? Türkiye'nin onlar açısından sebebi şu: Türkiye Atlantik sistemi içerisinde Suriye'nin parçalanmasında rol oynuyor. Ondan sonra Bu küçük bu devletler birbirlerindeki çatlaklardan birbirlerinin teröristlerini diğerine karşı kullanmaya yöneldi. Bunu Türkiye'de yaptı. Bakın bu ve hepsi yanlış yaptı. Türkiye'de yanlış yaptı. Suriye'de yanlış yaptı. BK'ya Abdullah Öcalan'ı orada eğiterek Suriye'de yanlış yaptı. İran da bu konuda yanlış yaptı. Onun için ama şimdi ne oldu? Bu ülkeler artık gerçek tehdidin ne olduğunu bir Kürdistan planıyla karşı karşıya geldiklerini anlamaya başladılar ve birbirlerine yaklaşıyorlar. Onun için birbirimizi birbirine karşı getirecek bu eski tarihten şüpheler toplamak yerine güveni yayan, madem bu tarihsel sürece hükmetmek istiyoruz, değil mi? Bu masada niçin oturuyoruz?
Evet.
Efendim bir şey konferansçılar olarak değil, sürece yön vermek için oturuyoruz.
Tabii ki. Bu doğru.
Dolayısıyla ne yapacağız? Öyle bilgiler ve gerçekler getireceğiz ki kamuoyumuzun önüne bu ülkeleri birbirine yaklaştıralım. Tarihteki yanlışları da mahkum edelim.
Bir araya...
Burada araya girmeden bir şey soracağım.
Tamam.
Bu özellikle bu Davudizm diye ben isimlendiriyorum.
Ha?
Ahmet Davutoğlu'nun o politikasının nelere mal olduğunu gördük hala şimdi.
Ne diye isimlendirdiniz?
Ben Davudizm diyordum o zaman. 2010'da kitap yazdım.
Davudizm mi, Devletizm mi?
<laughs> Yok, kendi adıyla Davudizm diyordum.
Hazreti Davut da var da.
Yani işte çağın Kissinger'ı falan filan diyorlardı ya o zaman. Fakat şeye katılmıyorum, yanlış hatırlamıyorsam ki şimdi kontrol etmek için baktım. Ama Humus Kasım 82.
Ama
Özal daha iktidarda değil. Özal 83'te iktidara gelecek, askeri idare var Türkiye'de.
devamı var. Devamında bakın Turgut Özal.
Yani o 10 bin kişinin öldüğü falan olayları değil mi?
Bakın şöyle 82 yılında Türkiye'de Amerika'nın cuntası var ve Turgut Özal da onun, ama işte onun devamı olarak 82'de de başbakan juntanın başbakanıydı.
Hamahumus dediğiniz o 82. Tamam, Özal 83'te geliyor iktidara. Bülent Ulusu'ydu başbakan.
Ondan sonra ama Turgut Özal da onun ekonomi lideriydi değil mi?
Askeri idare vardı 82'de.
Devlet planları, yani Turgut Özal 1980 cuntasının ekonomi.
Yani ben orada 82 diye hatırladığım için kontrol ettim.
Hayır.
Hamahumus 82, şeyin gelişi, Özal'ın gelişi,
82 tabii. Tabii tabii.
Ama Hamahumus bir anda bir parlayıp sönen bir olay değil.
başbakan olarak gelişi.
O Hamahumus isyanları 2010'a kadar devam etti. Yani
Bu bir süreçti. O konjonktürde de bu tavır alın diyorsunuz.
şu var, yani o zaman açıp tekrar bakarsak gazetelere falan, Turgut Özal çok açık bir şekilde oradaki İhvan-ı Müslim'in isyanlarını Esad'a karşı destekledi.
Peki.
Turgut Özal destekledi.
Peki. Şimdi bir araya gideceğiz. Araya gitmeden Serkan Eğrilmez. İlk baş Eğilmez sandım söyledim de Eğrilmez. Demiş ki Doğu Bey'in adı önünde doktor yazarken, altında genel başkan yazarken, Yusuf Kaplan akademisyen yazar yazarken, koca profesör doktor Hocanın adı önünde neden profesör doktor yazmıyor? Niye akademisyen rektör yazmıyor? Çağrı Erhan. Niye yazmıyor? Efendim, çünkü
Vallahi
Burada bir sır var.
kastımız var.
o doktoru,
Burada bir sır var.
Biz orayı örtmek istiyorduk. Profesör ve doktor olduğu anlaşılmasın, rektör olduğu anlaşılmasın diye.
vallahi benim suçum yok. O doktoru ben yazmadım, kusura bakmayın.
Bu arada Yusuf Kaplan'ın da doktor unvanı var ama kendisi kullanmıyor.
<laughs> Benim suçum yok.
Kendisi kullanmıyor.
Hayır, ben doktor ünvanını hiçbir şekilde kullanmıyorum.
Biz yazdık zaten, sormadık.
Onu siz yazmışsınız <laughs> ama evet.
Biz yazdık, sormadık. Yusuf Bey kullanmadığını özellikle vurguladı. Profesör doktor ve rektör olduğu kısmı çünkü tekrar ediyorum ama alışacaklar. Hani bu 7. 8. programımız Gürkan Zengin ve Çağrı Erhan bu programın hem daimi konuğu hem benim program partnerim. Gürkan Zengin'in altında da gazeteci yazmıyor farkındaysanız.
Ben de doktor olmak isterim, istedim ama olmadı, olamadım.
Ben de doktor olmak istiyorum. Olsam yazdırırım diyorsun. <laughs>
Doktoru yazan da sizsiniz. Suç varsa size ait.
Hepsini de biz yazdık.
Benim suçum yok.
Yazan da biziz, yazmayan da biziz.
<laughs> Benim suçum yok.
Ama Çağrı Erhan'ın görüşünü ve onayını alarak. Doğru mu?
Başta da söyledin zaten açarken.
Evet, başta açarken söyledim. Profesör Doktor Çağrı Erhan Altınbaş Üniversitesi rektörü dedim ama burada Altınbaş Üniversitesi rektörü olarak konuşmuyor her konuda. Bu programın bir partneri, soru soranı, moderatörü, analizcisi olarak konuşuyor. Şimdi araya gidiyoruz. Aranın ardından tartışma aynı sıcaklığıyla aynı yerinden devam edecek.